Evet sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler. Muhek merhaba. Mikrofon aldım. Deneme yapıyorum. Muhek merhaba. Mikrofon aldım. Deneme yapıyorum. Canlı dersteyiz. Mikrofon aldım. Evet.
Canlı dersteyiz.
Samir Latifov merhaba. Muhek merhaba. Teşekkür ederim. Gördüğün gibi gözlük takıyorum artık. Bilgisayar ve test çözmek ve YouTube veya işte Zoom'dan ders yapmak bana böyle bir zararı oldu ve gözlerim bozulmuş basitçe. Aleykümselam Samir Latifov. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Güzellik. Annesinin bir tanesi. Evet, bekliyorum. Sürenin dolmasını bekliyorum. 3 dakika sonra derse başlayacağız. Aleskerova Meryem hoş geldin. Neden mi? Bilgisayara çok bakmaktan. Sesim cızırtı yapmasın diye de mikrofon aldım böyle bak. Güzel mi? Salam. Necesiz? Ay kişi.
Evet çocuklar, son bir dakika. Evet, bir dakika içinde başlıyorum. Evet, başladım. Teşekkür ederim. İyiyim, yakşıyam. Utku sen de hoş geldin. Nait merhaba. Ve selam ve aleyküm selam ve Hasan Karakulak ve merhaba. Azra Nur Çalışkan hoş geldin, merhaba. Evet. Bakalım kaç kişi var yayında. Şununla bir bakayım, hemen geçiyorum dersime. Derse geldiğin zaman canlı yazıyor zaten üzerinde. 13 kişi izliyor. Evet, gittikçe azalıyor sayımız. Önceden 50 kişi izliyordu mesela. Evet, soru 1. Ne diyor? Herkes 1 demiş. Özge Rana hoş geldin. At 8:30. Beni duyuyor musunuz? Duymada sorun var mı? Mikrofon aldım bugün. O yüzden bunu da test etmiş olalım. Böyle daha yakın tutunca herhalde daha yüksek gelir ses ama cızırtı olmasın diye zaten aldım. İyice yaklaştırırsam cızırtı olur. Ne diyor? At 8:30. 8.30'da. Demek ki neyi sormuş? Saatini sormuş. What time do your classes start? Derslerin saat kaçta başlar? Evet, derslerin. Derslerin olduğu için do oldu. Dersin olsaydı does your class olurdu. Evet, geçelim öbür soruya. Soru 2. Bir Bursa doğru. 2. Max, Kate, Ann ve Sam. Neler konuşmuşlar, neler söylemişler bakalım. Okuldan sonra Sam şey yaparmış. Sam'e bakın sadece. Raul Cabbarov hoş geldin. Sadece Sam'e bakın. Hakan.
Evet, bakalım Sam ne diyor? Bilgisayar oynuyor. O zaman Sam goes online. İnternete girer. Goes online. Cevap Denizli. Doğru. Güzel. 3. Do you? Sabahleyin saçını şey yapar mısın? Saç ne yapılır çocuklar? Beni duyuyor musunuz? Ses güzel geliyor mu? 3. Do you? Sabahleyin saçını şey yapar mısın? Saç ne yapılır çocuklar? Beni duyuyor musunuz? Ses güzel geliyor mu? Tamam, kontrol ettim ben de. Evet, güzel geliyormuş. Fena değil. Cızırtı olmasın diye mikrofon aldım da merak ettim. Evet, 3 numara. Saç taramak olur. Taramak comb. Evet. Get almak, have. Sahip olmak, feed. Beslemek. Soru 4. I arrive at school. Alihan Karaca, video, fotoğraf isterim canım benim. Fotoğraf isterim. Annen çeksin fotoğrafını senin. Evet. I arrive at school. Okula varırım, ulaşırım. At. Saatler ata binmiş, 10 günü aya inmiş. Saatler ata binmiş, 10 günü aya inmiş. Xezar Tarverdiyev, Azra Nur Çalışkan, Utku Kaan Çalışkan. Güzel. 4 Bursa. Evet. Güzel. 4 Bursa. Saatler ata binmiş, 10 gün aya inmiş. At saatler için kullanılır. Soru 5. Benim derslerim biter. Saatler ata binmiş, 10 gün aya inmiş. Teknosa, Teknosa. Evet, saatler ata binmiş, 10 gün aya inmiş. Ecre. Hatırlamadım ama memnun oldum dersime geldiğiniz için. Hangi Ecre'ydi? Tamam, İzmir'deki miydi ya yoksa? Çok kişiyle tanışıyorum da sosyal medyada. Yaşlandım bile biliyor musun Ecre? Evet, 5 numara. Derslerim biter. Saat kaçta biter? At a quarter past 3. 3'ü çeyrek geçe bitiyor. At olması lazım. Ve in the afternoon. Öğleden sonra. In. 5 Adana. 5'e A diyen Utku, Azra, Alihan Karaca. Aferin Alihan. 3'ü bitirmesine rağmen. A, evet. Ecre biraz daha açar mısın? Telegram'dan mı tanışmıştık? Öyle hatırladım sanki. 6.
Ayla Sultanova aferin. Cabarov Raul aferin. 6 numara. Evdeyim. Ne zaman evdesin? Saatler ata binmiş. 10 güne aya inmiş. 10 güne aya inmiş. Günlerde 10 kullanılır. Diyor ki hafta sonları okula gitmem. Evdeyim. Hangi günlerde evdesin? Hangi günlerde? Hafta sonları okula gitmem. Evdeyim hafta sonları. Soru 6. Hazar Tarverdiyev. Evet, WhatsApp arkadaşımdı galiba. Ya, öyle hatırladım. YouTube grubundan. Yanlış olabilir ama. Hangi günlerde evdesin? Saturday and Sunday. 6 Adana. Güzel. Nico Games. Raul Cebarov, Utku Kaan Çalışkan, Sema Aliyeva, Hasan Karakulak. Ayla Özge Rana, Ayla Nahit. Güzel. 6 Adana. Çok iyi. Alihan annemiz mesaj çekti. Harikasın. Aferin Alihan. Mükemmel. Alihan hemen WhatsApp'a koyuyorum seni. Senden bir tane daha yok. Hastalık olmasa şimdi gelip sizde bir çay içerdim. Ne güzel ders yapardık. Oh mis gibi. Değil mi Alihan? Alihan Karaca. Çiçek kalp koyacağım ha Karaca. Sıkıntı olmaz değil mi? Çiçek. Bir tane daha çiçek koyayım. Güzel. Evet. Merhaba Nico Games. 6 numaraya A dedik. Süper. Çünkü hafta sonu cumartesi pazara denk geliyor. Soru 7. Sabahleyin ne yaparız? Akşamleyin ne yaparız? Buyurun. Neler yaptığımıza bakın. Payam hoş geldin. Fatma Zehra. Annesinin bir tanesi. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Evet Fatma Zehra. Çay ikram ediyorsun. Gönder. Gönder Utku. Aferin. Maşallah sana. Canımsın. Sabahleyin ne yaparız? Sabahleyin kalkarız. Yüzümüzü yıkarız. Başka ne yapılır sabahleyin? Akşam ödev yapılır. Televizyon izlenir. Başka ne yapılır? Fatma Zehra hoş geldin. Evet 7. sorudayım. Evet mikrofon aldım. Yakışmış mı? Yakışmış değil mi? Ses daha güzel gelsin diye. Size cızırtı gelmesin diye aldım. Teşekkürler. 7C demişsiniz. 7C olur mu? Sabahleyin lunch. Aşk olsun. Lunch öğle yemeği demek. Sabahleyin öğle yemeği yenir mi? Gitti. İlk eleyeceğim seçenek zaten öğle yemeği olduğu için bu gitti. Sabahleyin yatmak olmaz. İnsanlar sabahları duş alırlar, doğru. Ve insanlar sabahları kıyafetlerini giyerler, doğru.
Sağ ol Sümeyye. Canımsın. Akşamleyin wake up yapılır, have dinner yapılır. Hangisi doğru? Buyurun. Gelsin cevaplar. Evet, akşamleyin akşam yemeği yenilir. Dinner. Denizli. Aferin. Soru 8. 6. 6 tane. 6 adet. Ne sordum? Kaç tane diye sormam lazım. Gerisi önemli değil. Bunları okumam bile. Burada ne yazıyor? 6 tane. Eğer yazsaydı ki at 6. O zaman derdim ki saat kaçta? 6'da olurdu. Anlatabildim mi? Burada diyor ki 6 tane. O zaman yukarı çıkalım, diyor ki bir günde kaç dersin var? 6 dersim var. 4 tanesi sabahleyin, 2 tanesi öğleden sonra. Arada öğlen tatili var. Bak Fatma Zehra, senin için şarkı söyledim. Gözlük aldım, gözlük, gözüm bozulmuş. Bilgisayara çok bakmaktan, iş yapmaktan. 8 Ceyhan. How many? Kaç tane? Güzel. Raul, Sümeyye, Ayla, Ömer, Sema, Samir, Sümeyye, Sema, Nahit, Nico Games, Sümeyye, aferin Sümeyye, bravo maşallah kızıma. Çirkin Spor Kulüp Başkanı Sümeyye Ezgi Dağcı. Aferin maşallah kızıma. Soru 9. Benim babam beni her sabah okula şey ettirir. Ne ettirir? Sağ ol canım Sümeyye. Ne ettirir senin baban sabahleyin? Okula arabayla götürür. Hangisi olur? Hangisi götürmek? Bakın. Eyvallah Sema Aliyeva. Mübarek gidi gagaş. Evet. 9 Adana. Yavaş mod ama herkes yazabiliyor ki zaten. Düğün var bak. Al sana yavaş mod. Bir saniyede 1 metre, tamam mı? Çıkardım. 9 Adana. Babam beni arabayla okula götürür. Takes me to school. Take somebody to a place. Birini bir yere götürmek. Tamam mı? Take. Nico Games. Hello. Welcome to... Donmadı. Welcome to our lesson. Nico Games. Evet. Soru 10. Durumumuz nedir? Bir sonraki soruya geçiyorum. 10. Geri döndüm. When do you with your friends? Ne zaman arkadaşlarınla şey yaparsın? Buluşmak, görüşmek olabilir.
Tamam. At weekends, hafta sonları. We play soccer at the park. Parkta futbol oynarız. Aa Ecre. Tamam, şimdi oldu. Şimdi hatırladım Ecre bir tanem. Ecre evet. Sen çok tatlıydın. Canımsın bir tanesin. Maşallah sana Ecre. Seninle fotoğrafım var benim. Biliyorum. Balsın sen bal. Bal küpü. Bal köpüğü. Seninle fotoğrafım var. Bulacağım o fotoğrafı. Sen dur. Hemen bulmam da belki. Evet. Evet. Bir dakika. Evet, 10. soru. Merhaba, ekleyeceğim. Şu anda biz dersteyiz. Mavi olan yere vurun. YouTube Hayri Teacher. Oradan derse gelin. Şu an derse gelebilirsiniz. Evet. Düğün var, dışarıdan geçti. Ecre hatırladım bir tanem. Çok tatlısın ya. Gamzen vardı burada senin. Güldüğün zaman. Evet, diyor ki arkadaşlarınla ne zaman dışarı çıkarsın? Get on with. Get on well with var. İyi geçinmek. Bu normalde get on otobüse binmek, minibüse binmek. Wake up uyanmak, come back geri gelmek. Bunun anlamı A olacak. 10 Adana. Aferin. Ömer Payam doğru yapmış. Sümeyye doğru yapmış. Bakıyorum. Ezgi Dağcı da doğru yapmış. Evet, 10A. Güzel. Herkes birkaç defa yazmasın. Yeter. Bak Ömer Payam yeter. Sümeyye Ezgi Dağcı, Fatma Zehra güzel. Aferin. Ne zaman dışarı çıkarsın? Hafta sonları çıkarım. 11. Her sabah banyo yaparım. Duş alırım. Sonra okula giderim olacak. Hadi bakalım, okula giderim. Utku A yazmıyoruz. Raul A yazmıyoruz. 11A, 12A şeklinde yazıyoruz. Ömer yeter Ömer bak. Yeter. Birkaç defa yazıyorsun. Olmaz Ömer, olmaz. Saniyeyi artırırım. 10 saniye yaparım. 11 Adana. Okul için kıyafetlerimi giyerim. Doğru. Aferin Sema Aliyeva. Çak kız. Evet Karakulak aferin çak. Raul sen de çak. Nico Games give me 5. Bravo. Congratulations. 11 option A. Evet. 12. Benim ders programım, benim günlük programım, benim hobilerim, benim yemek listem. Neymiş 12. soru? Bulun bakalım.
Ya Ali Ekber biliyorum. Ömer Payam yazıyor. Orada Sümeyye Ezgi Dağcı'nın dedesinin kim olduğunu ezberleyeyim. O zaman Nahit Hasanov kim ezberleyeyim. Orada ne yazıyorsa onu okuyorum ben Sema Aliyeva. Evet, 12 Bursa. My daily routine. Benim günlük rutinlerim. Yani günlük yaptığım işler. Talha Doğan hoş geldin. Film yıldızı. Evet, günlük yaptığım işler. Bakın en sevdiğim dersler. Burada dersler yazmıyor. Hobiler. Hobiler yazmıyor burada. Yaptığım işler yazıyor. Hobiler olsaydı futbol, basketbol, sinema, gezme, alışveriş, dondurma yemek olurdu. 13 numara. Güzellikler. Devam ediyorum. 23 kişi yayında, 8 kişi like atmış. Olmaz. Hayatın akışına ters. 23 kişi varsa 23 tane like olacak. Bekliyorum hadi. Evet sevgili öğrenciler. 13. soru Ceyhan, Talha Doğan, Azra Nur, Nico Games, Sümeyye Ömer, Nahit, Utku, Ceyhan dedi, Azra Ceyhan dedi. Sabahleyin uykulu hissediyor. Sleepy uykulu. Uykusuz olarak da geçebilir sözlüklerde. İkisi de aynı anlama gelir. Uykum var, uykuluyum. Veya uykum var, uykusuzum. Aynı şey. Late geç kalmış, erken gelmiş. Eğlenceli. Soru 14. Okuldan eve geldiğim zaman kedim her zaman hungry. Her zaman karnı aç. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Onu besliyorum. Kedimi besliyorum sevgili öğrenciler. Kim dislike attı? Aşk olsun size. Evet. Nedir? Beslemek. Yani bak, okuldan eve geldiğim zaman kedim her zaman karnı aç. Diyorsun ki Denizli diyorsun. Yani Denizli işaretleyeyim bakayım. Önce işaretleyip tercüme edeceğim. Kedimin her zaman karnı aç. Bu yüzden ben akşam yemeği yiyorum. Kedini mi yiyorsun sen? Olmaz. Kedimin karnı aç. O zaman ne yapacağız? Ben onu besliyorum olacak. Muhammed Emir hoş geldin. Evet, ben onu besliyorum. 14 Bursa. Tamam. Bursa.
Sümeyye Ezgi Dağcı. Teşekkür ederim. Annesinin bir tanesi. Film yıldızı. Onlar gıcıklar var. Böyle dislike atıp kendi kendine gülüyor. Aha bak nasıl dislike attım diye. İyi yaptın. Yaxşı eledin. Eceb eledin. Çok iyi yaptın. Bravo. Çok güzel bir şey başardın. Evet sevgili öğrenciler. Evet. Bakalım durumumuz nedir? 16. Cumartesi günü ne yapıyor? Evet, ne yapıyor cumartesi günü? 15 ne oldu? Ha, 15. Ha, 15. Tamam. Akşamleyin. 15 akşamleyin. Ben dinner yerim. Yani akşam yemeği yerim. Sonra ve günümüzle ilgili konuşuruz. O gün neler yapmışız. Aferin sana. Aferin Sema. O gün neler yapmışız? Onları konuşuyoruz akşamleyin. Günümüzden bahsediyoruz. O gün yaşadıklarımızdan. Talk about our day. 16. Cumartesi günü, 6. gün Sabota. Evet, Sabota günleri ne yapıyor? Alışverişe mi gidiyor? Kampa mı gidiyor? Film izlemeye mi gidiyor? Yoksa internete mi giriyor? 15 Bursa, aferin. Sümeyye boş ver. Sümeyye boş ver. Sen çak. Çak o zaman. Çak, çak, çak. Evet Nahit sen de çak, çak. Evet 16. Alışveriş. Bursa. Payam. Azra Nur. Özge Özlem. Özlem Özkan merhaba, hoş geldin. Sen bizim Özlem Özkan mısın? Evet 16 Bursa Raul Utku Nico Games. Evet. Zaten şimdi ders bitmek üzere. O yüzden hep aynı kişiler. Vallahi olmaz ya. Söylüyorum yapmayın diyorum. Yazıyorsunuz aynen. 9 saniye iyi. Güzelce yapıyorduk ne güzel. Ne oldu? Çok fazla yazıyorsunuz. 9 saniyede bir yeter. Sabahleyin saat 7'de okula şey yapıyorum. Okula ulaşıyorum. Evet. Muhammed Emin, evet tahmin ettim. Bence de abartmasınlar Raul. Doğru söylüyorsun. Abartı yani tam tam doğru yazdın. Yani abartmayın ya. Allah Allah. Evet. Yaxşı görək de, değil mi? Evet. Sümeyye sana demedim zaten. Ömer Payam'a söyledim ben. Ali yani. Ali Ekber. Ali Ekber'i de tanımanızı isterdim. Çok tatlı bir çocuk. Çok çalışkan, akıllı. Maşallah. Evet. Okula sabahleyin varıyorum, ulaşıyorum. 17. Denizli. Varmak, ulaşmak. 18. Televizyon izlerim. Maç izlerim. Başka ne izlersin? Arrive. Varmak, ulaşmak. Sema. Not al bir tane.
Evet. 18. soru. Televizyon izlerim, maç izlerim. Utku Kaan Çalışkan vurdu, gol oldu. Denizli, movie, film izlerim. Chess, satranç, shower, duş, homework, ev ödevi. Harika insanlar topluluğu. Maşallah size. 19. Do you have a plan after school today? Bugün okuldan sonra planın var mı? Ecre bir tane fotoğrafın var bende. Gülen bir fotoğrafın. Böyle Gamze var. Olsun bir tanesin. Annesinin bir tanesi. Evet. Okuldan sonra bir planın var mı? Harika bir film var. Hadi onu izleyelim beraber. Evet. Harika fikir. Demek ki kabul ediyor. Kabul etme cümlesi. Great idea. Harika fikir. 20. Son sorudayız. Sabah akşamleyin. Do you? Sen akşamleyin şey yapar mısın? Hayır yapmam. Evde bilgisayarım yok. Demek ki sen akşamleyin internete girer misin? Evet, Gamzen vardı. Biliyorum seni. Çok tatlısın. Babalar en çok kızlarını sever. Senin de baban en çok seni seviyordur eminim. Fatma Zehra. Eyvallah birader. Evet, şaka yaptım, birader değil. Bacım. Evet. Nedir cevabımız? 20 Denizli. Sema, Azra, Ali, Özlem, Nahit, Muhek. Denizli. İnternete girmek. Goşulmak. 20 Denizli. Utku, Fatma Zehra, Sümeyye, Ali, Talha. Ali Payam ne çabuk yazdın ya. Kapatmıştım ya 20 saniye. Evet, bu kadar yeterli. Sana seviyorum. Kendine iyi bak. Bye. Öbür derste